Denize düşen yılana sarılır. Bu atasözü zor durumda kalan birinin kurtulmak için normalde asla yapmayacağı şeyleri bile yapacağını anlatır. İnsanlar çaresiz kaldığında hiç güvenemeyecekleri birine bile güvenmek zorunda kalabilirler. Kerem'in mecburi seçimi. Kerem işinde çok başarılı bir mühendisken bir gün aniden işten çıkarıldı. Üstelik kira borcu vardı ve yeni bir iş bulmak sandığı kadar kolay olmadı. Günlerce kapı kapı dolaşıp iş aradı ama herkes onu geri çevirdi. Tam umudunu kaybetmişken geçmişte hiç anlaşamadığı eski patronu ona bir teklif sundu. "Gel benimle çalış, ücretini arttırırım" dedi. Kerem o adamla çalışmak istemiyordu ama parasız ve çaresizdi. Denize düşen yılana sarılır diyerek teklifi kabul etti. Yeni işinde çok sıkıntılar çekti ama sabırla çalışmaya devam etti. Birkaç ay sonra kendi işini kuracak kadar birikim yaptı ve sonunda özgürlüğüne kavuştu. O gün artık yılana sarılmak zorunda değilim diyerek yeni hayatına başladı.